Buraya kadar gelin. Gelin buraya kadar. Hocam hoş geldiniz.
Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Tuzla'nın Aydınlı Mahallesi Konaşlı mevkiinde vatandaşlarla buluştu. Gelecek Partisi Tuzla İlçe Başkanı Gökhan Özkan vatandaşlara hitabında şöyle konuştu.
Doğdum. Bu mahallenin çocuğuyum. Burada okudum. Liseyi de burada okudum. Dolayısıyla buranın yollarını, buranın tozlarını yutmuş bir kardeşinizim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Genel Başkanım, mahallemize şeref verdiniz. Çok mutlu olduk. İnşallah Tuzla'yı Tuzla'nın evlatları yönettiğinde çok daha farklı olacak.
Bravo!
Ben buna gönülden inanıyorum. Şunu da belirtmek istiyorum. Öncelikle Aydınlı Konaşlı Mahallesi'nin Tuzla'nın diğer mahalleleri arasındaki eşitsizliği gördüğümüzde gerçekten üzülmemek, kırılmamak elde değil. Dolayısıyla Konaşlı'nın yollarının, imar sorununun, otopark sorununun ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Genel Başkanımıza birazdan sözü vereceğim. Sözü çok fazla uzatmayacağım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Burada çok ciddi anlamda bir imar sorunu var. Hatta kesinlikle TOKİ mağdurları var. Hatta yerel seçimlerden önce İBB Başkan adayı Binali Yıldırım ve Tuzla Belediye Başkanı adayı buraya geldi. Halkımıza sözler verdiler. Yazılı ve görsel basında bunlar defalarca paylaşıldı. Ama maalesef verdikleri sözlerin hiçbirini yerine getirmediler. Dolayısıyla Gelecek Partisi olarak Tuzla'yı, Konaşlı'yı kucaklamaya geldik. Sizlerin desteklerinizden dolayı hepinize çok ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Ben sözü Genel Başkanıma vereyim. Genel Başkanımız burada bir konuşma yapsın. Daha sonra içeride imar sorunu mağdurlarımızın sorunlarını dinleyeceğiz Genel Başkanımızla. İnşallah çözüm üretmeye gayret göstereceğiz. En azından sizin sesiniz olmaya gayret göstereceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Hepinizin ayağınıza sağlık. Çok sağ olun.
Özkan'ın ardından Genel Başkan Ahmet Davutoğlu Konaşlı'daki vatandaşlara şöyle seslendi.
Bizi gözlerindeki ışıltıyla, yüreklerindeki muhabbetle karşılayan Tuzlalı hemşehrilerim, Konaşlılı kardeşlerim, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi aziz ülkemizin, aziz İstanbul'umuzun, güzel Tuzla'mızın, Konaşlı mahallemizin üzerine olsun. İlçe başkanımıza teşekkür ediyorum Gökhan Bey'e. Bu kadar güzel karşılandığımız gecenin bir yarısı, iftar sonrası bir Ramazan bereketiyle böyle güzel karşılandığımız için siz Konaşlı hemşehrilerimize de tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ve tabii balkonlardaki, pencerelerdeki komşularımıza da teşekkür ederim. İnşallah rahatsız etmiyoruzdur. Kusura bakmayın. Ama bugün burada bizi böyle karşılayan kardeşlerimizin, dostlarımızın meseleleri bizim meselelerimizdir. Bakın çok sert bir kara kış geçirdik. Doğalgaz faturaları, elektrik faturaları, kiralar aldı başını gitti. Memlekette neredeyse fakr ve zaruret dönemi başladı. Halkın büyük bir kesimi, hatta bugün iktidara destek vermiş olan o geniş halk kitleleri de Ramazan'da iftar sofrası, sahur sofrası düzenlemekten zorlanırken birileri kibir ve şatafat içinde, lüks içinde yaşıyorlarsa bu ülkede bu düzenin sürmesi asla mümkün değildir. Biz Gelecek Partisi'ni kurarken değerli kardeşlerim, yoksullukla, yasaklarla ve yolsuzlukla mücadele edeceğiz diyerek geldikleri iktidarda milleti yoksulluğa mahkum edenler, yolsuzluklarla halkın emaneti olan hazineyi tarumar edenler ve her türlü yasakla insanlara korku salanlara karşı şunu diyoruz. Biz Gelecek Partisi kadroları olarak Konaşlı'nın, Tuzla'nın, bu aziz ülkenin fakir halkının yanındayız. Onların derdi bizim derdimizdir. Onların muhabbeti bizim muhabbetimizdir. Bir yıl içinde, geçen sene Ramazan'dan bu Ramazan'a, düşünün bakın fiyatlar nereden nereye geldi. Bir margarin 4 lira civarındaydı, şimdi 10 lira. Bulgur, fakirin yiyeceği olarak görülen bulgur 6 liraydı, şimdi 16 lira. Nohut 8 liraydı, şimdi 18-20 lira. Mercimek 9 liraydı, 22 lira. Yağ 57 liraydı, şimdi 157 lira. Ayçiçek yağı, tereyağı 60 liralardan 100 liralara çıktı. Bir sofra tertip etmek buradaki yiğit kadınlarımız için bir ızdırap halini aldı.
Değerli kardeşlerim, bu memleket zengin bir memlekettir. Eğer biz bugün her türlü tarım ürününde dışarıya bağımlı hale gelmişsek, bunun sebebi bu ülkenin başına çöreklenmiş cahil bir yönetim tarzıdır. Halkıyla dertlenmeyi unutanlar, halkla yaşamayı unutanlar, halkın derdinden, ızdırabından kopanlar bu memlekete çare olamaz. İşte biz Gelecek Partisi'ni kurarken bütün kadrolarımızla, Gökhan kardeşimizle Tuzla'da, İstanbul'da İsa Mesih Bey'le korkusuzca yola çıktık. Baskılar yaptılar. Her türlü baskıyı gördük. Ama yüreğimizdeki iman ve halkımıza olan güvenle yola devam ettik. İşte şimdi Tuzla'da bu Ramazan, mübarek Ramazan akşamında milleti 40 lira fitreye mahkum edenlere sesleniyoruz. Bu millet sizlere oy verirken, destek verirken emanete sahip çıkacağınıza inanarak verdi. Sizlerse hazineden 128 milyar doların nereye gittiğinin hesabını veremeyen bir damada bu memleketin kaynaklarını teslim ettiniz. O da bir gece yarısı aldı başını gitti. Biz onlara söyledik. Değerli kardeşlerim, onlara söyledik. Damatlarınızı, eşlerinizi, dostlarınızı bu devletin içine sokmayın dedik. Yolsuzluklara bulaşmayın dedik. Siyasi ahlak yasasını çıkaralım. Kimse siyaset üzerinden zenginleşmesin dedik. Ama onlar bir yüzükle başladıkları yolculuğa büyük AVM'lerle, rezidanslarla, lüks saraylarla devam ettiler. Şimdi size bunun sözünü veriyoruz Gelecek Partisi olarak. İnşallah iktidara geldiğimizde yolsuzlukların tümünü yok edecek, kaynağında kurutacak temiz siyaseti hayata geçireceğiz. Hatırlarsanız Başbakanlığımıza mal olacak şekilde herkes göreve başladığında mal beyanı versin. Görev bittiğinde de o mal beyanını tekrar versin. Kimse siyaset üzerinde zenginleşmesin dediğimizde o zaman Sayın Erdoğan ilçe başkanı bulamazsınız demişlerdi. İşte şimdi Gökhan Bey gibi kahraman, yiğit, korkusuz ilçe başkanlarını bulduk, geliyoruz. Biz o zaman imar yasasını çıkaralım, İstanbul'u katledilmesine izin vermeyelim diye dedik. Bugün TOKİ mağdurları, bugün imar mağdurları Tuzla'da böyle çile çekerken onlar AVM'lerin, imar baronlarının, yüksek katlı rezidansların yüksek katlarında yaşamaya alıştılar.
Burada Tuzla'nın fakirin, fukaranın halini unuttular. Lüks villalarda, lüks salonlarda başka insanlarla, imar baronlarıyla oturdular. Size söz veriyorum. Size söz veriyorum. Bu memleketi imar baronlarından da, faiz baronlarından da kurtarmaya geliyoruz. Faiz haramdır diye yola çıktılar. Türkiye'yi dünyada en yüksek faize mahkum ettiler. Kur korumalı mevduat diye bir mevduat çıkardılar. Katmerli faiz 3 ayda hazineye yükü 40 milyar lira oldu kardeşlerim, 40 milyar lira. Bütün çiftçilerimize, Türkiye'deki milyonlarca çiftçiye alnının teriyle o tarlalarda yazın güneşin bağrında çalışan çiftçilere bir yılda sadece 29 milyar Türk lirası veriyorlar milyonlarca çiftçiye. Bankada hesabı olup da yan gelip yatan 3-500 bin mevduat sahibine faiz kazancı olanlara 40 milyar Türk lirası aktardılar. 40 milyar Türk lirası. Bu sizin geçmediğiniz köprüler üzerinden de, otoyollar üzerinden de bu sene aktarılan kaynak 60 milyar Türk lirası. Düşünün. Faiz yasaktır diyeceksiniz ama milleti faize mahkum edeceksiniz. Esnaf faiz baskısı altında ezilecek. Biraz önce Ümraniye'deydik. Esnaf Odası Başkanı dedi ki göreve başladığımda 3600 bakkal esnafı vardı. 1000 esnaf kaldı. Herkes kepengi kapatıyor. Niye esnaf ızdırap çekiyor? Niye? Esnaf helal para rızk için sabah dükkanı besmeleyle açıyor. Bir ay boyu çalışıyor, kirasını ödeyemiyor. Öbür tarafta bankada mevduatı olanlar kur korumalı mevduat hesabı altında yüz binlerce doları bir ayda kazanıp bir kenara koyuyorlar. Bu adalet mi arkadaşlar? Adalet mi? Şimdi bize karşı kurulan kumpasların sebebini görüyorsun. İşte biz bunların hepsinin kaynağını kurutacaktık. Onun için engellediler. Ama şimdi engellemeyecekler, engelleyemeyecekler. Arkadaşlar, kardeşlerim, Tuzlalı hemşerilerim, adım adım geliyoruz. Gelecek Partisi'nin iktidarında size söz veriyoruz. Hiçbir namert milletin helal rızklarıyla verilmiş vergileri talan edemeyecek. Hepsinin hesabını soracağız. Önce gelir adaletini sağlayacağız. Önce gelir adaletini. Eğer Türkiye'de 40 lira fitre hesap etti Diyanet İşleri Başkanlığı. Ne demek 40 lira biliyor musunuz? Demin verdiğim rakamlarla bir ekmek, bir margarin, 100 gram kıyma, 100 gram peynir, 100 gram zeytin demek. Allah aşkına bir günde bununla nasıl bir insan hayatını sürdürecek? Ve bunları aldığı takdirde de 40 lirayla ayda 4800 lira 4 kişinin Fitresi 4800 lira. Yani 4 kişilik bir aile günde 160 lira, 30 günde 4800. Bu şu demek, asgari ücretle geçinen herkes Türkiye'de fitreye muhtaç olmuş, fakr-ı zaruret içinde demek. İşte bu adaletsiz düzeni, işte bu faizcilere, imar rantiyecilerine çalışan bu düzeni değiştirmeye geliyoruz. Partimizin adı Gelecek Partisi. Sembolümüz çınar. Çınar ağacı gibi bütün bir milleti bağrımıza toplayacağız. Hiçbir kardeşimiz, hiçbir vatandaşımız dışlanmayacak. Hiçbir vatandaşımız ötekileştirilmeyecek. Türküyle, Kürdüyle, Sünnisiyle, Alevisiyle omuz omuza hep beraber eşit vatandaşlık ilkesine dayalı Türkiye Cumhuriyeti'ni düzenini tekrar kuracağız.
Vergisini alıyor. İmar affından yararlandık, bir sürü para ödedik yani. Hepimiz aynı şeyiz.
Vatandaşlar yıllardır çözülemeyen sorunlarını Davutoğlu'na anlattılar.
Ben de bu ilçede oturduğum için biliyorum. Binali Yıldırım Bey'in Tuzla sınırlarında bir arazi içerisinde özel imar çıkartarak 12 tane villaların hemen önünde bir tane 5 yıldızlı oteli var, biliyorsunuz değil mi? O olmasına rağmen kendi ilçesinde sizi düşürdüğü durum içler acısı.
Toplantıya gittik kapısına, dışarı çıkıp cevap bile vermedi. O zaman diyorum oya gelende gelir kapı kapı dolaşır, oy aldın gittin unuttun ne güzel. Biz kaldırın altında kapıda kaldık. Evlerimiz eskirmiş. Niye imarımızı vermişler? Dövme toplantıya geldi buraya. Bak demesinler yalan. Dövmeye kalktım, yakasından tuttum. Elinden zor aldılar. Vallahi zor aldılar. Bir de dedim,
5 parseldeki komşularımız halen TOKİ'nin imar alanında ve mağduriyetimiz devam etmekte. Biz Konaş halkı olarak tüm kurumlara karşı saygılıyız. Herkesin başımızın üstünde yeri var. Asla ve asla farklı bir şey düşünmedik. Siyasi partilerin görüşü ne olursa olsun, insanlarımızın görüşü ne olursa olsun, bizi yönetenlerin, bizim sadece ve tek derdimiz, bizi yönetenlerin halka karşı adil ve adaletli olmasını istedik. Başka hiçbir derdimiz yok.
Yine aynı yerdeyiz. TOKİ alanı içindeyiz. Ne yaparsak önümüze bir şey koyuyorlar, taş koyuyorlar. Yani oradan geçmesin, yuvarlansın vatandaş diye. Bu şekilde olur mu Sayın Başkanım?
O mülkiyet hukukuna dokunduğunuz zaman o mülkün hakkını vermek zorundasınız. O kadar küçük parsellerde bir de bölerek orada siz ev çıkaramayacağınıza göre satmak zorundasınız. Bu zorunluluk üzeri icbar ederek halkın malına çökmektir arkadaşlar. Bunlar halkın malına çökmektir. Şimdi Birileri ne dedi? Marina'ya biz çökmeseydik mafya çökecekti. Bunların işi çökme oldu, çökme. Çöküyorlar, her şeye çöküyorlar. Boş gördükleri bir yeşil alana bakıyorlar. Ha burada bir bina yaparsam şu kadar para gelecek, çöküyorlar. İşte Tozkoparan'daydık birkaç gün önce Güngören'de. Orada da ta 70 yıllık şeyler, sosyal konutları yıkıyorlar. Yeşil alanı da var, oraya AVM yapacaklar. Ya insaf, doymadı gözleri, doymadı. Doymadı arkadaşlar. Zaten bizim bunlarla yolumuz bu yüzden ayrıldı. Ben bunlara dedim ki yapmayın, etmeyin. Milletin ahını almayın. Milletin duasıyla gelenler abad olur. Milletin ahını alanlar felaket iflah olmaz. Dinlemediler. Onun için ben imar yasası çıkartarak bunları bu AVM, rezidans, yüksek katlı rant işlerini durdurmak istedim. Ve siz burada haklısınız. Burada işte biraz önce onlar villalar yaparlar. Onlar siteler yaparlar. Onlar kendi imkanlarıyla da değil bunların çoğu. Bakın nereden nereye geldiler. İyi bakın, iyi bakın. Biz işte buna karşı siyaseti ahlak, siyasi ahlak dedik. Biz 25 yıl önce kendi çalıştığımız, elde ettiğimiz evlerde otururuz hamdolsun. Sizler öyle emeklerinizin karşılığı yerlerde oturuyorsunuz. Bunlar siyasete her giren 4 yıl içinde büyük mülkler ediniyor. Ki uzun süre kaldı mı bu mülkün işte sınırı olmuyor. Dediğiniz o kadar şey ki bu şekilde lüks yaşayanlarla Konaşlı'da kendi evini kaybedip, bacımın dediği doğru. Madem ki orası şeydi, niye vergi aldın?
Evet, neden niye vergimi aldın?
İmar vergisi aldın? Neden doğalgaz bağladın? Neler bu imkanı yaptın? Sonuna kadar haklısınız. Ve biz Gelecek Partisi işte
Sayın Başkanım, Tuzla Belediyesi bize diyor ki TOKİ sizin çözecek.
Gökhan Bey
Sensin belediye başkanısı, sen bizim vergimizi alıyorsun.
tabii
Neden sen çözmüyorsun da ben gidiyorum?
bravo işte bu. İşte Türk kadını bu. Olay oturmuş. Ya sizden TOKİ mi oy istedi bacım? Sizden oyu kim istedi? Binali Yıldırım Büyükşehir, Tuzla'da belediye başkanı istedi. TOKİ istemedi ki. Niye TOKİ getiriyorlar? Niye TOKİ getiriyor oraya?
Benim buna aklım ermiyor yani.
Sizin önü... Ha?
TOKİ'yle bizim ne işimiz olur?
Kimse. Senin aklında sorun yok, senin aklın her şeye erer de bunların oyunlarına, düzenlerine akıl ermiyor. Senin aklın her şeye erer. Bak öyle şey anlıyor ki. Oyu belediye başkanı isteyecek, mesele olduğunda TOKİ.
Vergimizi belediye götürüp vereceğiz. Bir şeye TOKİ'ye vereceğiz. Bu nasıl oluyor? Başkanım.
Bak nasıl randevu alırsın biliyor musun? Şurada kupon bir arazi var. Oraya bir şey yaparsanız büyük kar edersin, edeceğiz diye bir yazı yaz, hemen randevu verirler. Hemen verirler randevu. Onların gözü burada. Zaten bizim işte bunlarla ayrıldığımız yer burası arkadaşlar. İşte bu yüzden niye ayrıldınız diyenler işte cevap burada.
Tuzla'nın eski Orhanlı Belde Belediye Başkanı Cemil Ekşi de Davutoğlu'na şunları söyledi.
Sayın Başbakanım, değerli hanımefendi, sevgili heyet, öncelikle ilçemize hoş geldiniz. Tabii bir itirafta bulunalım, böyle helalleşiyoruz ya. Ben tabii önceleri Sayın Başbakan'a kızıyordum, eleştiriyordum. Hemşerim il başkanına da öyle. Nedenini soruyorsunuz değil mi? Diyorum ki ülkede bu kadar haksızlık, zulüm, adaletsizlik, yolsuzluk, kayırmacılık varken vicdan sahibi insanların neden buna dur demiyor? Tabii sonra Adalet ve Kalkınma Partisi'nden kendileri söylemiyle birlikte, arkadaşlarıyla birlikte orada barınamadılar. Çünkü doğru, dürüst, çalışkan, hakkaniyetli insanların orada yeri olmadığını bizler de gördük. Ondan sonra vazgeçtik Sayın Başbakanım. Bir kere buradan bir başlayalım. Siz de bilesiniz ha. Bunun da hakkınızı teslim edelim size. Hele Sayın Hemşerimin bir akşam o Halk TV konuşmalarını duyduktan sonra, sizi tanıdıktan, bu hakikatleri milletle paylaştıktan sonra Türkiye'nin gerçek yüzünü gördük. Sayın Başbakanım, Tuzla 1992 yılında belediye oldu. O günden bugüne aynı arkadaşlar ve serüvenler buraya yönetiyor. İl başkanım biliyor. Düşünebiliyor musunuz? 30 senedir, 30 yıldır bir ilçeyi yöneteceksiniz ve o ilçede hala imar problemi bitmeyecek. Allah aşkına. Bunun bir mantığı olabilir mi? Bunun bir gerçekliği olabilir mi? Yani burada 30 yıl bir ilçeyi aynı anlayışla yönetiyorsunuz ve sorunlar bitmiyor. Problemler bitmiyor. Büyükşehir sizde, hükümet sizde, ilçe belediyesi sizde. Neyi de çözemiyorsunuz veya neyle karşı karşıya kalıyorsunuz? Hiçbir şeyle Sayın Başbakanım. Taktik şu. Vatandaşa seçime yakın git yap, bir şey olmaz. Biz buradayız. Ardından bir imar para cezası, ardından öbür seçime kadar sorun yok. Çünkü niye? Eğer siz halkın, vatandaşın, milletin sorununu çözerseniz millet özgür iradesiyle bir dahaki seçimde davranacaktır. Ama onu hep kendinize mahkum bırakırsanız her seçim zamanı geldiğinde halk dilinde öyle diyorlar Sayın Başbakanım, vatandaşa şantaj yapacaksınız. Hele bizi bir daha seçin, ondan sonra buna bakalım. Tuzla ve büyük bir olasılıkla da yani bu özellikle bu Konaşlı bölgesi Sayın Başbakanım 30 yıldır aynı çileyi çekiyor ve çekmeye de devam ediyor. Ben buranın bitişinde Orhanlı'nın kurucu belediye başkanıyım. O bölgenin sorunları bitti. O dönemde Konaşlı Mahallesi 10.000 imza topladı buradaki halk, gördüğünüz bu insanlar. Bize bağlanmak için. Sayın Başbakanım, şöyle bir düşünmek lazım. Koca Tuzla ilçesi, Büyükşehir Belediyesi, O dönemden bahsediyorum. Bir tane belde. Bu halk niye Orhanlı'ya bağlanmak ister Sayın Başbakanım? Çare arıyordu. Çözüm arıyordu. Öyle mi arkadaşlar? Evet. Her seçim döneminde gelip doğru siyasetçiler söylüyor. 2009'da da söyledik bunların kandırdığını. Doğru söylemediğini vatandaşa. Ama bakan geldi, başbakan geldi, Büyükşehir Belediye Başkanı geldi. Haksızlık yapanlardan bu dünyada hesabını soramıyorsa öbür dünyaya bırakalım huzuru mahşerde Sayın Başbakanım. Biz de çok çektik. Biz de çok çektik bu zulümden, haksızlıktan, adaletsizlikten. Diyorum ki bu dünyada gücüm yetmedi. 20 yıldır mücadele ettim, yetmedi Sayın Başkan. İnşallah bundan sonra belki yeter. Yetmiyorsa aşağıda, öbür tarafta huzuru mahşerde bu hakkımızı alacağız. Ancak sizin de ifade ettiğiniz gibi sizin oradan ayrılıp cesur bir hareketle arkadaşlarınızla siyasete yeni bir soluk, yeni bir nefes açma borusu açtınız. Sizi kutluyoruz bu konuda. Hakikaten Türk milleti adına, ülke adına kutluyorum. Olmazı başardınız. Yapılamazı başardınız, bu yolu açtınız ve sizden sonra bu yol açıldı. Ama takdir edin Sayın Başbakanım, 20 yıldır ben sizden önce zulüm çekiyorum. Zulüm hani diyor ya, çile bülbülüm çile, çekmeye devam ediyoruz. Bakalım sonu nereye gidecek. Arkadaşlar, sevgili komşularım, değerli insanlar, güzel insanlar, bak gecenin bu saatinde Sayın Başbakan ilçemizi şereflendirdi. Ben hep kendilerine şunu söyledim. Eğer bir yerde bir yanlış varsa, bir kötü varsa, bir haksızlık varsa ve buna şahit oluyorsanız ne olur? Bir kere daha aynı kapıya gitmeyin. Seçenek A partisi, B partisi. Gönlünüzden kim geçiyorsa, haksızlık, adaletsizlik kimin yapmayacağına inanıyorsanız ama zulmedenlere, haksızlık edenlere, adaletsizlik edenlere bir daha gidip oy vermeyin. Hep söyledim. Ben de sizin gibi söyledim. Bak bir kere daha söylüyorum. Bak gelin etmeyin. Bu sahte sahte sözlere, yalanlara, istismarlara uymayın. Hangi partiyi doğru görüyorsanız, bir sürü parti oluştu Türkiye'de. Oyunuzu verin, Türkiye'yi bunlardan kurtaralım. Tekrar ediyorum. Eğer çözüm istiyorsanız, adalet istiyorsanız, bu ülkede barışı, kardeşliği, güzel şeyleri istiyorsanız, değerli kardeşlerim, önce bu iktidarın gitmesini sağlayacağız. Tekrar ediyorum. Bu iktidar başımızda olduğu sürece bütün bu özlediğimiz güzel şeyleri yakalamamız mümkün değil. Bakın ne güzel Millet İttifakı, Sayın Başbakanımız da orada altılı bir masa oluşturdu. 6 tane siyasi parti var. Orada olan sadece. Hangisine oy vermek istiyorsanız verin kardeşim. Bunlardan kurtulalım.
Memleket nefes alsın, millet huzur bulsun. Bak anamız anlattı. Hava analarımın, hava hacılarımın çoğu yıllarca bu partiye oy vermiş insanlar. Biliyoruz, tanıyoruz, görüyoruz. Artık zaman değişim zamanı diyoruz. Bunu hep birlikte başlatalım. Sayın Başbakanımıza da tekrar ilçemize geldiği için şeref verdi. Saygı sunuyoruz, hürmet ediyoruz. Sağ olun, var olun diyor. Teşekkür ediyorum.
Çok, çok teşekkür ederim belediye başkanım, bütün hemşehrilerimize, komşularımıza. İnşallah tekrar tekrar geleceğim. Bu geceyi hiç unutmayacağım. Siz de bu geceyi siz de unutmayın inşallah. Gerçek bir iktidar değişimini hep beraber yapalım. Hayırlı akşamlar diliyorum. Yaklaşan bayramınız özellikle.